60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 15 Aralık günlerden Perşembe efendim. Hemen Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısına dönmek istiyorum. Tonguç merhaba.
Zeliha merhaba, iyi yayınlar.
Tonguç, şimdi Fed'in piyasa beklentisi zaten bu enflasyon rakamlarından sonra 50 baz puan olmuştu. Nitekim 50 baz puanlık bir faiz artışına gidildi. 4.25-4.50. Bundan sonraki süreç için 2023 beklentilerinde bir değişiklik var mı yok mu aslında? Onun işaretleri alındı mı alınmadı mı onu sormak isterim ben sana gelen veriler eşliğinde. En azından önümüzdeki yıl içerisinde ilk 6 ay ya da ilk 3 ay içerisinde yapacağı toplantılarla ilgili olarak. Evet Tonguç.
Yani şimdi toplantıda 50 baz puanlık bir artış oldu ama geçen toplantı gibi biraz piyasalar Powell'ın aslında faiz artışlarını sonlandırabileceği tarihi bir nebze açıklamasını beklemişti. Yani bir Aralık, bir çeyrek sonu vesaire. Hani biz bundan sonra geleceğimiz yer işte %5 diyelim, %4,5, ondan sonra faiz arttırmayı beklemiyoruz gibi ama bu mesajı alamadı. Ekonomisinin hala güçlü olduğundan bahsederken her ne kadar son 2 aya göre daha düşük bir faiz artışı yapsa da özellikle üyelerin beklentileri hala %5'in üzerinde bir faiz seviyesine doğru gideceğini gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki yılın belki ilk 6 ayını konuşuyor olursak buradan hala bir şu anki beklentilerle minimum 75 baz puanlık bir faiz artışı var. Ocak'ta toplantı yok, Şubat'ta olacak. Burada acaba faiz artış hızını azaltma konusunda 25'er baz puanlık bir beklentiyle 3 toplantıyı mı bekler ki bu önümüzdeki sene belli olacak. Yoksa bir 50 baz puan daha yapıp 25 baz puanla kapatabilir mi? Ama bunların hepsinin de masa üstünde olduğunu söyledi Powell. Yani toplantılarda işte ekonomik duruma göre biraz Avrupa'ya da benzer bir söyleme doğru dönerek karar vereceklerini ifade etti. Dolayısıyla şu anki beklenti 5.10 seviyesinde, o da aşağı yukarı 75 baz puanlık bir faiz artışı önümüzdeki senenin hemen ilk 3 toplantısında gelebilir gibi gözüküyor.
Şimdi burada beklentilere de yer vermişler tabii doğal olarak. Şimdi burada benim birkaç tane rakam dikkatimi çekti. Sen faiz tarafını söyledin. 5.1 2023 için diyorsa eğer 4.25 4.50'den dediğin gibi 75 ya da işte ona benzer bir şey ya da iki tane 50 puan bilemiyorum. Bir faiz artışı ki dikkatle izliyoruz dedi. Yalnız burada özellikle büyüme tarafında 2022 beklentisini 0.3'e 0.5'e yükseltti FED 0.2'den ama 2023 beklenti %1,2'den 1.2'den 0.5'e çekmiş durumda. Yani büyüme tarafında, hatta işsizlik tarafında büyümede Daralma, yani bilmiyoruz, belki de eksi gelecek. Demek ki 2023 için çok olumlu bir durum yok. Zaten bu faiz artışlarıyla beraber herhalde resesyona doğru ya da bir durgunluğa doğru tahminleri var. İkincisi gözüme çarpan konulardan bir tanesi ise işsizlik. Mesela 2023 beklentisi 4,4'ten 4,6'ya çekilmiş durumda ki 3,8'den 3,7'ye çekmişti bugün bu senekine. Yani diyeceğim o ki işsizlikte artış, büyümede yavaşlama, enflasyonda 3 sene 4 sene biraz geri çekilme ama en sonunda 2025 yılı, yani bundan yaklaşık 3 sene sonra %2'ler beklentisine yer vermiş. Şimdi bu beklentileri de biraz konuşmak isterim şimdi. O zaman önümüzdeki sene umutsuzuz galiba anladığım kadarıyla. Çin tarafı öyle, Avrupa tarafı öyle, Amerika tarafı öyle. Enflasyon konusunu bilemiyoruz, Avrupa tarafını. Ne söyleyeceksin?
Şimdi Zeli, aslında bugün de iki toplantı oldu işte İngiltere ve Avrupa'da. Aslında üçü de, yani Amerika'da dahil olmak üzere ki Amerika'nın biraz daha iyimser kaldığı bir dönem yaşadık biz ekonomik aktivite açısından. Ama üçü de aşağı yukarı bu sene biraz daha iyi bir kapanış ki artık yılın sonuna geldik. Ama önümüzdeki sene büyüme tarafında sıkıntı yaşayabileceklerini gösteren emareler içeriyor. Şimdi Amerika'da zaten büyümede bir eğer aşağı doğru revizyon bir beklenti varsa ki bu diğer bölgeler için de geçerli olabilir. Dolayısıyla işsizlik oranında artacak olmasını beklenti açısından deklare etmek, açıklamak çok da mantıksız değil. Ama şuna ben değinmek istiyorum. Şimdi hala baktığımızda Amerika'da %60'ın üstünde 2023'te bir resesyon beklentisi var. Bu seviye Avrupa'da %80'in üzerinde. Eğer önümüzdeki sene böyle birin altında bir büyüme zaten bekleniyorsa, yani ortalama olarak baktığımızda her ne kadar resesyondan kurtularak veya resesyona girmeden biz bu faiz artışlarını yapabiliriz gibi bir beklenti bir önceki toplantıda açıklamış olsa da Powell, zamanla tahmin ediyorum 2023 içerisinde daha yüksek, yani o tabii ki ortalama 2'ye zaten önümüzdeki sene gelemeyeceğimizi anlıyoruz. Hatta uzun sürecek bu süreç. O zaman faizler yüksek kalmaya, hatta bir nebze enflasyon yüksek kalmaya devam ederken bu üç bölge içinde geçerli. Yani İngiltere, Avrupa, Amerika, hani bugün için gördüğümüz merkez bankaları açıklamalarında büyümelerin de bu bahsettiğim oranlardaki resesyon beklentileriyle çok paralel gerçekleşebileceğini gösteriyor. Yani dolayısıyla 2023 aslında belki 2022 veya işte salgın çok zor bir yıl diyorduk. Hep şunu söylüyorum, yani Merkez Bankası kararı, enflasyon, faiz, bunları konuşmaktansa artık önümüzdeki dönem tüm dünyada büyüme, istihdam, bunun enflasyonla, faizle ilişkisi, bunlar çok tartışılacak. Dolayısıyla önümüzdeki sene büyümeyi çok daha fazla konuşacağımız bir yıl olacak ve bu kadar düşük rakamlara revize edilen oranlara baktığımızda da aslında dünyada da çok böyle resesyon endişesi bertaraf edilmiştir veya ortadan kalkıyor yerine daha çok güçlendiğini de net bir şekilde söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Peki şimdi gelelim Türkiye'ye. Şimdi dünkü haber sonrası, yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için işte 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası verildi. Süreci bilmiyoruz. İzliyor olacağız. Ama piyasa etkisine bakıyorum. Dün 159 milyar TL'lik bir hacim vardı. %3'ün üzerinde eksi vardı. Bugüne döndük. %2'lerde bir artış gördük. Borsa İstanbul'da %2,41, hacimde 125 milyar TL. Yani düne göre düşüş var ama yine de böyle bir genel itibariyle bugün artıya geçen bir Borsa İstanbul. Nasıl değerlendirdin dünü ve bugünü? Biraz şöyle bakacak olursan. Hali hazırda hala TL'nin gideceği yön yok. O yüzden BIST 100 tarafında yön yukarı diyebiliyor mu uzmanlarımız, sizler?
<laughs> Şimdi dün tabii mahkeme kararını beklerken uzun bir ara verildi. Bizim seansın sonuna doğru denk geldi. Orada piyasa hep biliyorsun yani böyle yakın vadede acaba mı sorusunu sorar. Yani bugün biraz da soğukkanlılıkla tabii karşılayabiliyoruz bazı şeyleri ama burada birçok senaryo piyasadaki yatırımcıların kafasından geçmiştir diye düşünüyorum ve karar açıklandıktan sonra veya hemen öncesinde de aslında çok sert satışlar gördük. Ama yani bugün bir şey değişmedi karar sonrasında aslında baktığımızda. Ama sürecin biraz daha uzun olabileceği, hani piyasa tarafında da o kadar risk teşkil etmediği veya kısa vadeli hala yıl sonunda o yerli yatırımcı iştahının devam ettiğini düşündüğümüzde sabah neredeyse dünkü satışın başladığı yere çok yakın bir şekilde açılış gerçekleşti. Hatırlarsan geçen hafta çarşamba günü de enteresan bir şekilde neredeyse devre kesiciye gidecek kadar Borsa İstanbul'da sert satışlar gelmişti ama sonra ertesinde yeni rekorları tazelemiştik. Yakın vadeyi konuşuyorsak yıl sonuna kadar, yani burada 5000 seviyesinin üzerinde ki bugün de bazı hisse senetlerinin özellikle ağırlığı yoğun olan borsadaki yünü en yüksek seviyede tamamladığını görüyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası istatistiklerinde her ne kadar yabancı ilgisinin bir haftadan bir haftaya çok değiştiğini, kalıcı olmadığını görsek de yerli yatırımcının ilgisi özellikle yeni gelen halka arzların da bence performansının yüksek olmasıyla birlikte oraya olan katılımın da yoğun olmasıyla çok net bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz ve yıl sonuna doğru 5000 seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe yeni zirvelere doğru ya da yılı en iyi şekilde kapamaya doğru belki yerli yatırımcının, belki yerli fonların buraya olan talebiyle bunu karşılamaya devam edeceğiz, bunu yakalamaya devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Ama yeni yılda tabii ki yeni şeyler konuşacağız. Bunu da düşünüyorum açıkçası.
Pekala, Euro dolar paritesini çok hızlı bir şekilde yorumlarsan son olarak bu verdiğin haberler, bilgiler, FED, ECB bunlarla beraber.
Valla şu var Zeliha, yani trend döndü. Hani dolar endeksine baktığımızda paritenin 0.95'ten dönüşüne her iki merkez bankası da faiz arttırdı aynı oranda. Avrupa hala daha zayıf bir ekonomi gözükmesine rağmen kritik 1.04'ün üzerindeyiz. Hatta 1.06'nın üzerindeyiz. Dolayısıyla bu trend dönüşü sonrasında ben 1.04'ler 1.03.50'ler aşağı kırılmadıkça paritenin önümüzdeki senede yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü daha zayıf bir dolar algısı bence dünyada yayılmaya devam edecek. Bu da teknik olarak pariteyi yukarı çekecektir diye düşünüyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyorum sana verdiğin bilgiler için Tonguç. İzliyor olacağız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, sağ olun.